Malatya'da Murat Hoca'nın arkaya bir pas. Bomboş pozisyon. Top ağlarda gol. Müthiş bir asist yaptı. Aldı at dedi. Hasan aldı at. Traore. Lorenzo. Güzel ver kaç. Ardından karşılayan Emircan. Lorenzo uzaktan bir vuruş. Top. Ömer Bayram'ın koşusu. Ömer Bayram ceza sahasında. Ömer Bayram son çizgide çevirdi. Vuruş top ağlarda. 9. dakika.
Amed Sportif Faaliyet.
Durum 2-0 göğsüne indirdi. Ardından son Ömer Bayram önünde boşluk, savunma arkasında Lorenzo. Lorenzo ceza sahasında yerden bir pas ama Alperen'de kaptırılan top Ömer Bayram. Ömer Bayram ceza sahasında bıraktı. Hasan Balonga vuruş, top ağlarda gol. Atıyor Amed Sportif formasıyla. Ömer Bayram da. Berat ön direğe ortası. Top sekti, boşta kaldı. Vuruş, top ağlara gitti.